Şimdi zirkonyum videomuza devam ediyoruz. Aşamalarından bahsedecektik. Şimdi altyapı provasını yapacağız hastamızın. Zirkonyumda altyapı nasıl oluyor? Görseli nasıl? Neye dikkat ediyoruz? Yani zaten bahsetmiştik. Çapraşıklık vardı hastamızda. Eksik diş vardı. Bir de köpek dişle yan kesici diş yer değiştirmişti. Ağızda bir altyapıyı alalım. Şimdi görüldüğü gibi zirkonyum altyapısı bu. Daha bunun üzeri işlenecek. Normal diş formu verilecek. Burada diş eti uyumumuza bakıyoruz. Yani normal hastamızın kapanışını değerlendiriyoruz. Açalım ağzımızı. Yani bir problem var mı yok mu? Altyapıdaki renge bakıyoruz. Dikkat ettiğimiz şeyler bunlar. Gördüğünüz gibi eksik diş zaten şimdiden kapanmaya başladı. Zaten çapraşıklık problemi olmayacak. Diğer videomuzda da hani son aşamalarımızı anlatacağım ben size. Zirkonyumun diğer aşamalarında nelere dikkat ediyoruz? Provamızda neleri yapıyoruz? Yine kaldığımız yerden devam edeceğiz.